Nehirden denize özgür Filistin! Yıkılsın Siyonist İsrail devleti!
Özgür Filistin!
Nehirden denize özgür Filistin! Filistin, Kürdistan, İntifada serhildan! Filistin'de direnen kadınlara bin selam!
18 yıldır süren Gazze ablukasına karşı tek çıkar!
Gazze! Gazze! Lübnan! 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 Yemen! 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 Bütün dünya! Bütün dünya! Bütün dünya! Direnen halklar kazanacak!
Yıllardır işgal ve sömürge şartlarında direnen Filistin halkı, bundan tam 2 yıl önce dünyanın en güçlü teknolojisiyle donatılmış işgal ordusunun ablukasında ölüme terk edildiği Gazze'den tarihin akışını değiştiren bir harekata imza attı. Direnişin Aksa Tufanı ismini verdiği bu harekat, Filistin halkını yıllardır dünyadan ve birbirinden koparan engelleri yıktı ve Filistin halkının emperyalizmin kendisine çizdiği kaderi kabul etmeyeceğini, Filistin halkının özgürlük yolunda asla yılmayacağını, her şartta karanlıkla direneceğini tüm dünyaya gösterdi. Bu beklenmedik hamle emperyalizmin tam desteğiyle Filistin'i giderek yutmayı planlayan Siyonist rejimin kibrini alaşağı ederken dünyanın tüm sömürülen ve ezilenlerinin özgürlük ve eşitlik umutlarını yeşertti. Emperyalist güçlerle çıkar ve suç ortaklığı içinde işgalini genişleten bu rejim Lübnan, Suriye, İran ve Yemen halklarına da saldırarak bölgemizdeki emperyalist hegemonyanın güçlenmesine de hizmet ediyor. Gazze'de uygulanan insanlık dışı ablukaya karşı uluslararası kurumların Kiminin sessiz, kiminin etkisiz kalmasını kabul etmeyen Filistin halkının tüm dünyadaki dostları, Filistin halkının direnişini tüm coğrafyalara taşıyor. İşçiler greve gidiyor, soykırıma yük taşımayı reddediyor, öğrenciler kampüsleri işgal ediyor, yüzlerce aktivist teknelere doldukları insani yardımları kendi imkanlarıyla Gazze'ye ulaştırmaya çalışıyor. Irkçı Siyonist rejim ve onu ayakta tutan tüm mekanizmalar bugün tüm dünya halklarının hedefindedir. Halklar ve her yerde Siyonizmin üzerine kararlılıkla yürüyor. Çünkü halklar biliyor ki bu mücadele tufanın sarstığı dünya düzeninin gideceği yönü de tayin edecek. Bugün biz de Türkiye'deki Filistin dostları olarak bu topraklardan soykırıma sağlanan desteğin derhal durdurulması talebiyle bir aradayız. Bu ülkedeki siyasi iktidar her gün Filistin hamaseti yaparken o sırada kendi topraklarından Siyonist ordunun uçaklarını ve tanklarına petrol taşımaya devam ediyor. Türkiye'deki askeri üsler soykırımcı orduya anlık istihbarat akışını sürdürüyor. İsrail'e gidip gelen gemiler Türkiye limanlarını serbestçe kullanırken bu suç ortaklığını ifşa edenler devletin baskısına maruz kalarak gözaltına alınıyor, tutuklanıyor, yargılanıyor. Gazze ablukasını kırmak amacıyla yola çıkan Sumud filosuna limanlarını açmayan, saldırı ve tehditler altındayken yanlarında olmayan devletin gönüllüleri karşılarken döktüğü gibi timsah gözyaşlarına kanmıyoruz. Gerçek yaptırımlar görmek istiyoruz.